Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Şuradaki sandığı almalıyız. Kır hepsini, kır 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 kır. Hah, kırdık. O bayağı bir şey çıktı. Biz bunda karnımızı her zaman doyururuz. Tek meşale çıktı ya. Bu meşale bize yetmez ki. Buraya asla gitmiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu oyunda ölmek isteyen varsa o mağaraya gidebilir. Oha! Taş balta çıktı. Tamam, yemekleri öne alalım. Yiyelim diye. Hah, şurada koyunumuz var. Singel. Lazımsınız, yatak lazım bak. Tam bir tane yatak için koyun var. Singel, singel, sen nereye kaçıyorsun? Anne vurdum. Günah olmaz inşallah. Burada hep huş var ya, ben huş ağacını sevmiyorum ya. Ben meşeyi seviyorum. O yüzden şuradan biraz yol alalım. Belki önümüze bir tane canavar çıkar diye elime balta aldım. Meşe bulamazsak dediğim anda meşe çıktı. Burada çok fazla şey var ya. Ben burada ev nasıl yapayım? Kara odunlar. Ben kara odunları çok severim. Oh, sarı çiçek. Kullanırız alalım. Tamam, şimdi gidelim. Çünkü akşam oluyor ve akşam. Burası hep canlı manyağı olur. Yani burada hep bir sürü acıkmaya başlıyorum ha. Şu ağacı devirmeye başlayalım. Tam bu kadar odun yeter bize. Burada oluş. Ben burada uzaklaşıyorum. Biz ölmek için oraya gitmiyoruz. Sen burası açık bir yer. Daha kötü bir yere geldim ya. Nereye gidiyorum ben? Çekilin lan önümden. Açık bir yer bulmam lazım. Mağaraların pek olmadığı bir yere. Nereye gitsem mağara var. Ekmek ye bakayım.
Tamam, şuraya ev yapabiliriz. Sakin bir yer burası. Şu odunları bir kalasa çevirelim. Böyle kare şeklinde bir ev yapacağım. İlk evim baya küçük olacak. Ben niye şimdi zıpladım ya? Tamam, güzel bir yere koymalıyım. Dünyanın en kötü evini yapıyorum valla. Açılmıyor ki böyle. Tamam. Dışarı çıksam mı? Tamam. Şu kapıları şuraya koyayım. Dışarı çıkmaya korkuyorum ben. Zombi çıkacak diye. Çıkmasam daha iyi. Ben şuradan zombi gelecek diye korkuyorum. Şimdi dışarıda doğmayayım ne olur. Oh, Allah. Allah'ım. İyi ki varsın. Sen niye buradasın? Ne oldu dışarıda creeper olmasın. Daha ilk bölümden ölmek istemiyorum. Yani en kötü evini yaptım ya. Şimdi siz bir çöplük şirketine sorsanız bir ev alacağım diye adamlar size bunu verir. Bu kadar kötü yaptım. Örümcek sesi duydum. Gir içeri, gir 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 gir. Tamam. Şimdi bizim eve bazı şeyler yapmamız lazım. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Tamam. Sandığı alalım. Şu köşeye koyalım. Ondan sonra ise Ne yapsak? Yani 10 dakikadır videodayız. Keşke şu kara odunlardan daha çok toplasaydım. Kara odunlar mı? Yok, meşe odunu bunlar. Neyse arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız buradan kaçmayı bir türlü başarabilirim. O zaman görüşürüz. Şuradan bir şey yapacağım. O zaman görüşürüz. Lan ne oluyor? Ben bunu yapmayı pek bilmiyorum da. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.